Bu arada ablan yokken söyleyeyim. Yaptığın çok büyük fedakarlıktı.
Bunu ablam yokken niye söylüyormuşsun İlyas?
Seni niye başkasının yanında öveyim Özgür?
Hayır, yani başkasının yanında öv diye demiyorum da. Teşekkür etme şeklin biraz garip diye dedim.
Teşekkür etmedim. Yapman gerekeni yaptın. Ama başkası olsa yapmazdı. O yüzden helal olsun diyorum.
Sana da helal olsun İlyas.
Eyvallah. Sen aşağıdan bir şey mi söyledin?
Yo.
Kimsin?
Reis benim Zafer. Bir sorun var. Arkadaşlar görüşmek istedi reis. İstihbarattanlar.
Telsizin nerede telsizin?
Benimki yanımda da seninki kapalı.
Niye acaba? Evet beyler, hayırdır bu saatte?
İlyas Çakırbeyli. İfadenize başvuracağız. Bizimle gelmeniz gerekiyor.
Hangi konuda?
Dairede öğrenirsiniz.
Ben avukatıyım. Gözaltı emrinizi görebilir miyim?
Emniyetten gelmiyoruz Özgür Hanım.
Tamam Özgür, tamam. Ben arkadaşları sabah bekliyordum, biraz erken geldiler.
Konu ne İlyas?
Zafer abimlere haber verir, onlar bilir. Sen beni merak etme.
Ben de seninle geliyorum İlyas. Ben senin avukatınım.
Sen benim kız arkadaşımsın. Burada kal. Burada kal. Beni buradan öyle kelepçeyle çıkaramazsınız. Zaten nereye istiyorsanız gidiyoruz.
Sok onu cebine. Karşındaki İlyas Çakırbeyli. O kaçacak bir adam değil.
Eyvallah. İsim neydi?
Akif.
Akif. Gidelim.